Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından inşa edilen ve kentin yeni ticari üssü niteliği taşıyacak Büyükşehir Sanayi ve Endüstri Merkezi'nde yapımı tamamlanan Gıda İmalatçıları ve Toptancıları Sanayi Sitesi'nin açılış töreni Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın teşrifleriyle yapıldı. Toplam alanı 3 milyon 900 metrekare olan BÜSEM, tam kapasiteyle hizmet vermeye hazır hale geldiğinde yaklaşık 150 bin kişiye istihdam sağlayacak. Çeşitli meslek gruplarına büyük ölçekte alan tanıyacak projede gıda imalatçıları ve toptancılarının yanı sıra nakliyatçılar, ayakkabıcılar, fıstıkçılar, motorlu taşıyıcılar, galericiler, baharat imalatçıları, tır ve makineciler, tır alım-satım siteleri, hurdacılar, geri dönüşümcüler ve briketçiler bulunuyor.
Bu alan bugünün ihtiyaçlarının ötesinde geleceği planlama anlayışının da somut bir örneği diye düşünüyorum. Yeşil dönüşüm anlamında da önemli bir örnek. Güneş enerjisi destekli sanayi tesisleri, geri dönüşüm merkezleri ve sıfır atık projeleriyle Gaziantep yeşil dönüşümün de öncü şehirlerinden biri olacak inşallah. Ben bu dönemde ihtiyaç duyduğumuz en önemli belediyeciliğin ekonomi belediyeciliği olduğuna inanıyorum. Ekonomi dostu bir belediyecilik. Neyi kastediyorum burada? Şu. Bir şehrin iki ana unsuru vardır. Bir şehir bir yandan bir yaşam alanıdır, diğer yandan bir üretim alanıdır. Bu yaşamla üretimi aynı anda planlayabilen, ikisinin ihtiyaçlarını da çok iyi karşılayabilen belediyeler başarılı belediyelerdir. Onlar arasında Gaziantep Büyükşehir öne çıkmış öncü bir belediyemizdir. Bu açıdan da tebrik ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, herkes makaslarını aldı galiba. Burası aslında esnafın tabii ama aynı zamanda çalışanların yeri. Esas sahibi çalışanlar olacak. Esnafımıza temizinden bol, bol kazançlar diliyoruz. Çalışanlarımıza da güzel bir şekilde evlerine helalinden ücretlerini, maaşlarını götürmelerini, aileleriyle birlikte huzur içinde yaşamalarını temenni ediyoruz. Tekrar hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Büyükşehir Belediyesi Sanayi ve Endüstri Merkezi.